Kemik sağlığı çok önemli. Her yerde de bir sürü e, internette de çok yine saçma sapan haberler görüyoruz. Acayip gıdaları boy uzatan çocuklarda boy uzaması için e, tarifler veriliyor. Onu da biraz kırmak adına da söyleyelim. Bir çocuğun genetik yapısında çok fazla boy uzamasını değiştiremezsiniz. Evet, sağlıklı besinler yedirerek, değerli mineraller içeren besinler yedirerek bunu etkileyebilirsiniz. Sağlıklı besleyen çocuğun kemik gelişimi, iskelet gelişimi iyi olur. Boyu da normal şartlardan biraz daha, ama bir altmış olacak adamı siz gıdalarla bir seksene çıkaramazsınız. Onu hemen söyleyelim. Onlara daha eğlenceli bir içecek hazırladık. Daha keyifle de içecekler. Burada bunları değiştirebilirlerdi. Bu içeceklerin içeriğini biraz bilmeleri gerekiyor.
O ne mesela?
Ben Hindistan cevizi sütü.
Evet, yayın öncesi ben bunun bir tadına baktım Hindistan cevizi e, sütüne. E, çok çok güzel, çok başarılı.
Burada normal süt de kullanılabilir ama çocukların böyle bir kaygıları oluyor. Aroması yüksek diye burada Hindistan cevizi kullandım ben sütü. Ee, mineral oranı da gayet yüksek içerisinde. Temelinde kemik sağlığı için gerekli neler var? Chia tohumu var mesela. İçine bunun...
Evet, bunlardan hiçbirinden hani böyle çok kilolarla falan almanız gerekmez.
Yok.
E, bu baharat alımı gibi az az az.
Az miktarlarda, ağzı kapalı ambalajlarda, aldıktan sonra da cam kavanozun içinde nemden ve güz-, e, nemden ve güneş ışığından uzakta muhafaza etmek çok sağlıklı olur.
Şu chia'yı bir yakından böyle iyice bir ben alayım
Chia'da Türkiye'nin kimsede, kimsenin haberi yokken, daha bilmiyorken diyetisyenler bile Derya Hanım bana telefon açtı. Bu Chia'dan bana bul.
e, programda işleyelim e, diye.
Evet, muhakkak bulman lazım.
E, ben seviyorum. Ben de e, biraz araştırmacı tarafım var.
Evet, kesinlikle.
E, chia da chia. E, chia'yı çok basit olarak çocuklara puding olarak hazırlayabilirsiniz. Anneler e, bunu yapıyor. Ama pahalı diyenler var. Ama ama bir lokma kullanıyorsunuz.
Artık değil.
Yani aldığınız zaman bir paketi veya şimdi açık olarak da bulabiliriz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Atıyorum elli gram alabilir miyim ben bu chia'dan?
Yani yüz gramlık paketlerde var.
Var mı? yüz gramlık paketi e, kullanırsınız bir ay.
Var var var. Tabii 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 kesinlikle.
Kendi, yani öyle çok miktarda kullanılmıyor. Şöyle, bu şimdi şişecek bu chia.
Tabii.
Bayağı puding kıvamına gelecek.
Kesinlikle. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? İki tatlı kaşığı sütü, e, bu kadar bir kase sütü puding kıvamına getiriyor. Çok güçlü e, kıvam verme özelliği var. Ne kadar beklerse o kadar.
E, çok protein yüklü e, chia.
Evet. Lif
Lif var.
çok yüksek oranda.
E, bizim için de çok faydalı. Şeker hastaları için de çok çok iyi. Bu şekilde koyuyorsunuz. İsterseniz ben bunu göstermiştim yıllar yıllar önce. Su şişenizin içine bir tatlı kaşığı chia'yı atın, karıştırın.
E, o zaten biraz sonra jöle gibi oluyor, şişiyor. Yani gün içinde ondan böyle ara ara tüketin. Bu kadar basit yani, hiçbir şey yapmanıza gerek bile yok.
Kesin. Tabii tabii tabii.
O size hem bir ara öğün hem e, değil mi?
E, sindirim sistemi için çok iyi. Balıktan çok fazla fosfor içeriyor.
Evet.
Omega bakımından somondan altı kat daha fazla omega üç içeriyor.
Zengin.
Sütten de sekiz kat fazla kalsiyum içeriyor.
Ee, şeye karıştırabilirsiniz e, efendim.
Omlet de harika oluyor.
E, omletin üstüne böyle dökün, salatalara dökün. Orada da çıtır çıtır bir lezzeti oluyor.
Bir fikir verelim.
Verin.
Ekmekleri çok yaygın şu sıra Avrupa'da, özellikle Fransa'da çiyalı ekmekler.
Çiyalı ekmek hazırlarda da var.
Evet.
Çok güzel yapmışlar yine. E, yapıyor musunuz çiyalı ekmek?
Evet.
Ee, birkaç kere denedik evet.
E, üstüne mi döküyorsunuz böyle?
Ama yok, hamurun içine karıştırdık.
Aa, doğru.
Karışık çekirdekli.
Hamurun içine karıştırıyorsunuz. Şişiyor mu orada?
Ya suda beklemediği için o kadar şişmiyor tabii.
Bence biraz bekleterek koyabilirsiniz.
Tabii mesela keten tohumunu, ay çekirdeğini falan akşamdan suda bekletiyoruz.
Bence bunu da
Şişiriyoruz.
Evet.
öyle yapmak lazım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, ben de bak buraya bile karıştırdım. <laughs> Yani yapıyorum ve meraklıyım. Yani benimki yemekten <laughs> çok o merakım var yani, ne yapabilirim, bu da böyle. Şimdi çiyayı lütfen siz de araştırın. Çok çok süper bir gıda gerçekten.
Tabii. Evet.
Şimdi onun içine Hindistan cevizi sütünün içine veya normal süte veya kefire bu çiyayı koyabilirsiniz.
Evet. Bir tatlı kaşığı kadar attık.
Başka ne koyuyorsun?
Ne koyalım? Dut. Dut da mineraller bakımından en zengin süper gıdalardan. Hem de tatlandıracak biraz da çocuklar için. Keyifli hale getirecek. İçinde böyle.
Bayılıyor Ali bu duta. Yani biz dutu kaçırıyoruz <laughs> artık diyeyim size.
Ee, e, işte bunun içinde verirseniz dutun hatırını hepsini yiyecek.
Evet.
Ee, neyimiz var burada? Ee, bir meyve var burada, ismini zikretmeyeceğim. Türkiye'de bulunmuyor. Onun yerine keçi boynuzu kullanabilirler. Bu da keçi boynuzunun tozu.
Tamam.
Bunu artık bilmeyen yok. Alerjik astımdan tutun da birçok kemik rahatsızlığına.
Anneler çok dikkatli kullanıyorlar keçi. Keçi boynuzu, boynuzu tozuyla hiç kek yaptınız mı?
Yok, hayır.
Ay çok güzel oluyor. Valla.
Deneyelim.
Ee, kak kakao yerine bak, e, benim editörüm de çok meraklı bu konulara.
Evet.
Kızıma yapıyorum, kakao yerine kullanılıyor diyor.
Tarifi alırım sizden.
Ay çok güzel şeyler yapılıyor.
Evet.
Ay, kakao gibi koyacaksınız. Şeker koymayın ama. Süper güzel.
Evet. Zaten keçi boynuzunun kendi.
Ben zaten gelip sizin fırını ele geçirip orada çalışmaya başlıyorum.
Tamam.
<laughs> Vallahi ücret almayacağım, yemin ediyorum. Hani bir tanıdık bir yer arıyordum kaç zamandır. <laughs> Beni kabul edecek.
Her zaman.
Güzel.
Evet, keçi boynuzundan da kattık. Burada da keçi boynuzuyla kakaonun birlikte çekilmişi var. Gerçek kakaoyu, yani işlenmemiş bu kakaoyu öğütemiyorsunuz. Niye? Rafine edilmemiş, olduğu gibi yağı içinde duruyor. Keçi boynuzu daha kuru bir madde olduğu için mesela ben o ikisini birlikte kullanıyorum.
E sen bayağı güzel bir şey yaptın şu anda.
Evet. Şimdi baktıracağım lezzetine.
Oo, bomba bu ama.
Evet, bir de kır, kırmızı şalgam ya da kırmızı pancar.
Ne bu? Bir dakika onu görelim, göremedim. Dur.
Ha, pancar tozu.
Kırmızı pancarın tozu tam mevsiminde toplanmış, hiçbir şekilde turfanda değil. En bol olduğu dönemde, yani en sol, sağlıklı olduğu dönemde içine onu da attıktan sonra şöyle de bir güzel de renk verecek ona. Durdukça da pembeleşecek.
Ben, ben bir şey söyleyeyim mi? Bu da durdukça çok güzelleşti.
Evet.
Nar da çok güzelleşti.
İşte burada şeyi yıkıyoruz biliyor musunuz?
E, bakayım mı ona? Benim şurada bir kaşığım var.
Evet.
Kaşığımla bir tane bakayım.
Evet.
Bir dakika.
Tamam. Sağlıklı gıda kötü lezzetlidir denilemez.
Bu içindeki kıtır kıtır ne?
İçindeki dutlar.
Hmm, dut öyle mi oldu?
Evet.
Dut.
Hafif kıtırdır böyle. Bir, biraz durduğu zaman biraz daha bakın gittikçe de kıvamı alıyor. Chia tohumları var içerisinde. Bakın rengi de böyle çok hoş bir doğal kokteyl diyelim hemen şeyle karış.
Hmm. Ya, yalnız çocukların içebileceği gibi süper bir şey.